Heh. Buyurun buyurun.
İnanamıyorum ya. Ay. yirmi beş yıl. yirmi beş yıl sürdü şu eve geri dönmem. Demek en uzun yol eve dönüş yoluymuş. Aman yarabbim. Ay şu pencere. Ah şu pencerenin ağzı olsa da konuşsa her, her akşam annem orada babamı bekler, her sabah arkasından el eder. Şurada bir kırmızı koltukları vardı, hatırlıyor musun? Ah, bak göreceksin, biz de öyle güzel yaşayacağız burada.
İnşallah.
Aa, ne o, kombi mi o? Kombi mi yaptırdı?
Siz şimdi öyle dönüyoruz diye arayınca bir elden geçirdik tabii. Duvarlara dokunmadık, yasak o biliyorsunuz ama bunu yaptırdık. Size kısmetmiş, rahat edersiniz.
Ah Namık'cığım vallahi yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Biz nasıl ödeyeceğiz senin hakkını?
Allah razı olsun. Olur mu öyle şey abla? Koca aileden kaç kişi kaldık? Yardım edeceğiz tabii. Siz şimdi eşyaları içeri atın. Düzeniniz kurulana kadar bize geçelim. İclal evde sofrayı kurdu, hazırladı, bekliyor vallahi.
Ah canım benim, sağ ol var ol ama yok. Biz ilk gecemizi evimizde geçireceğiz.
Olur mu öyle şey abla? Od yok, ocak yok. Nasıl yapacaksınız ya?
Getirdik getirdik, yatak, yorgan hepsi vardı. Sen Hasan'ım aşağıda çocuklara yardım et de hızlı hızlı yerleştirivereyim. Namık, sen bizi bir adamla tanıştıracaktın iş için, ne oldu?
Sadullah abi.
Ha, sağlam pabuç mu?
Aşk olsun abla yani. Sadullah abinin kefili benim.
Ay yani böyle gönül koyma da şimdi biz bağ bahçe elimizde ne varsa sattık. Yani bir atımlık kurşunumuz var, öyle yaş tahtaya basmayalım diye soruyorum.
Sen hiç merak etme abla. Sadullah abi çok iyi adamdır. Eli kolu da uzundur, her yere yetişir. İstanbul gibi yerde kuş kanadıyla, adam adamıyla abla.
İncilerin dökülür. <laughs> Görüşürüz. Öpüyorum çok. Bay bay. Bay bay.
Yok maşallah. Dışarıdakilere kaka, eve çatık kaş. Ulan şu Meret'in mezesi güler yüz ama ee, ara ki bulasın.
Geç kızım geç. Koy kızım hadi yemekleri.
Biraz paran var mı Derya?
Yok. Dünkü yövmiyem elinde duruyor. Bütün gün milletin ağız kokusunu çekiyorum ki boğazımızdan iki lokma geçsin. O da ya içkine ya da kumarına gidiyor.
Nankör! Ulan bunca yıl babalık ettim sana be. Ettiği laflara bak. Terbiyesiz!
Çocuğu korkutuyorsun. Korkma. Babalık etmişmiş.
Kızım, azıcık suyuna git şu adamın.
Anne Allah aşkına boşa şu adamı. Görmüyor musun? Huzurumuz kalmadı. Ben bakarım eve, söz veriyorum. O olmadığı zaman gül gibi geçinip gideriz.
Kızım, kocam o benim.
Biz de çocuklarınızı unuttun mu? Kocanın hayrını gör.
Ay, yeni komşularımız bunlar mı? Aman köyünden kopan kendini buraya atıyor. Vallahi yeter, İstanbul'un kapısına kilit vursunlar artık ya. Bitti, İstanbul bitti.
Hı. Ha, tabii. Tabela da assınlar. İstanbul var ama bize yetecek kadar.
Hadi şimdi şöyle güzel bir keyif kahvesi yapayım.
<laughs> Abla, ev tam takır kuru bakı nasıl olacak o?
Yahu Namık, yirmi beş yıldır ben bu anın hayaliyle yaşıyorum yahu. Hah.
Ohoho! Ananız önümüzdeki yirmi yılın menüsünü hazır etmiş bile.
Tabii, ne sandın sen beni? Ay hadi bakalım.
Ay bir kuru döşekten gelmişler.
Anne sen de kimseyi beğenmiyorsun ha. Sanki biz paşa torunuyuz.
Ay tamam, belki paşa torunu değilim ama benim sultanlar gibi kızım var. E sen zengin biriyle evlenince herhalde ananı da bu sefalette bırakmazsın.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.